Hepinize selamlar sevgili oyun tutulması izleyicileri. Bugün sizinle beraber değişik bir konsept yaparak FIFA 25 oynayacağız. Online oynayacağız. Sezon maçları yapacağız. Yeni kurdum oyunu. Önceden de oynuyordum da başka bir hesapta kurdum oyunu. 9. klasmandayız. Şampiyonluğu oynuyoruz. Bir maç daha kazansak şampiyon oluruz. Ben 1-2 maç yaptım. 9. klasmana yükseldim. Haydi başlayalım. Maç aransın. Maça gidelim. Zaten hemen buldu rakibi. İstediğiniz oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz. Sizin yorumlarınıza göre de oyun oynayabilirim. İtem satıştan oyun da satıyorum. Onu da linkini bırakabilirim aşağıya. Onu da yeni başladım. Yavaş yavaş yeni oyunlar yükleyeceğim inşallah. İlk FIFA 25 satıyorum. Paylaşımlı hesap. 35 liraya satıyorum. Haberiniz olsun. Maç başlasın bakalım. Arsenal'ı seçtim. Ya, rakip AFK gibi değilmiş, tamam. Birinci dakikadan yemeyelim de. Çok kötü olur. İsterseniz FIFA 25'te futbolcu kariyeri de yapabilirim. Bir kaleci kariyeri veya defans kariyeri gibi. Penaltı ya. Topa kaymaya çalıştım da olmadı. Neyse, sıkıntı yok. Hangi tarafa vurur? Şu sol tarafa vuracak bence. Ah be, tutturamadık vallahi. Neyse, sıkıntı yok, devam edelim. Vallahi FIFA 25'te defans yapmayı çok beceremiyorum. Defans yapabilsem aslında hiçbir sorun kalmayacak da defans yapamıyorum. Güzel, atakları iyi yapıyorum yani. Onun yönünde sıkıntı yok. Rakip eğer çok profesyonel değilse tamam. Çıkmaz o. Tuttu. Dışarıya attılar. Taç kullanalım. Şöyle Trossard. Sen de. Hadi lan, lan yanlış yere attık.
Oğlum adam rövaşata attı lan. Allah helal olsun. Hadi hocam boş alan. Gol mü? Ah be. Keşke sert şut atmasaydık. Rakip önümüzü kapattı. Neyse sıkıntı yok. At abi şuraya. Abi oraya da atma ya. Çok güzel. Olmadı. Vur Trossard. Ah be. Lan, yanlış yere attık ya. Neyse ikiyi yemeyelim de sıkıntı yok. Daha yiyeceğiz geri. Çok boş bıraktım çünkü orayı. Evet. Aa, kaçırdı lan. Vallahi gol sandım. Oğlum nereye attım ben ya? Ha, Allah'tan dışarıya attı. Hayır lan. Direkten döndü. Kısa kullanacak sandım. Çok boş alan. At yukarıya. Bursa plase. Lan vuramadık ya. Önümüzü kapattı. Keşke ilk Trossard'da vursaydık ilk yerde. Neyse sıkıntı yok. Vallahi çok pozisyon harcıyoruz. Şu an yenebilirdik. Önde olabilirdik yani. Açıl lan. Hayır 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 hayır. Tamam devam. Vallahi dediğim gibi defans yapamıyorum. Bütün tuşlara basıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Gol. Şükür yarabbim. Çok kaçırdık ama bir tane attık. Trossard da attı. Oğlum niye vurmadın ya? Helal lan Odegaard.
Yine Trossard'da kaldı top. Bir plase. Penaltı. Penaltı evet. Ortaya vuracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Vurduk. Büyük ihtimalle tutacak. Tutmadı. 2-1 öne geçtik. Dediğim gibi defansı kötü yapmazsak yenebiliriz gibi biraz maçı. Bak boşa atlıyorum ya. Allah, adam topun önüne atladı. Çok güzel. Saka oradan gider mi? Yok, gidemez. Gidemez, gidemez, gidemez. Çok hızlı adam. Atamadık pasını. Nuno Mendes aldı. Hocam offside, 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 offside. Nasıl? Tamam, penaltı sandım vallahi korktum. Allah korusun. Zaten zar zor öne geçtik. Bir de penaltı almayalım. Bu sefer yiyeceğiz gibi. Helal lan. Kiwior. Çok boş orada adam. Vallahi çok yaklaşıyorlar da çok kaçırıyorlar. Attı çalımını. At aşağıya. Ya o nasıl şut? Yedik gibi. Desire doğru gidiyor. Yapma. Lan nasıl yedin oradan? Allah Allah. 20 metreden gol yedik ya. Bir de gol sevinci yapıyor, bekle. Bir gol atayım var ya. Allah Allah. Yapma yapma yapma. Yapma oğlum, ne yapıyorsun ya? Vallahi kafayı yiyeceğim. Bekle bir gol atayım da o gol sevinci yedireceğim ben ona. Vallahi güzel atıyor da bizim kaleci ne yapıyor anlamadım. Ben biraz kaleciyi açıyorum gibi. Kaleciyi açmasam belki öyle olmaz. İlk yarı bitti. Vallahi çok güzel oynayan bir adam geldi. Ne goller atıyor. Yenemeyeceğiz gibi. Ama ümidimizi kesmeyelim.
Faul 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 faul. Lan yap lan, ben mi yapmışım faulü? Faul hocam hocam, o kadar değil yani faul artık. Hadi John Timber. Oğlum araya koşsanıza ya, ben ne yapacağım? Allah Allah. Oha. Offside. Offside, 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 offside. Offside, offside. Offside, offside artık. Oh, Allah'tan tuttuk. Trossard. At oğlum. Vur lan. Lan nasıl tuttu onu? Allah Allah. Donnarumma'ya da atamıyoruz gol. Zaten ben beceriksizim, bir de Donnarumma çok iyi. Öyle olunca top girmiyor. Gol yemeyelim de. Yarım saattir boşa koyuyoruz. Yapma yapma artık. Vallahi aynı oradan 3 tane yedik ya. Kafayı yersin. Helal olsun, bir şey diyemem. Hala yenme şansımız var. Ben güveniyorum. Çok güzel. Offside ya. Offside, offside. Oğlum yapmayın yapmayın. Aynı golden vuracak sandım valla. Aynı şuttan. Git hadi Martinelli. Vallahi çok kötü oynuyor bu maç ya. Bak, yine kaçırdık. Bu maç çok kötü oynuyorum. Bu maçta bir sorun var. Tamam. İyi olabilir. Oğlum ara pasta geçmiyor ya. Kafayı yersin. Ha, Trossard atmadan gelme. Oğlum. Atamadık. Orta açalım bari.
Oğlum atın artık lan. Oğlum nereye şut çekiyoruz ya? Kafayı yersin. Hay Allah belanı vermesin ya. Dembele. Kaleciyi açmayacağım. Aynı golden yemeyelim yine. İyi bari atamadı. Takım biraz forvete çekeyim bari ya. Şöyle ofansif olsun. Başka bir şey yapamıyoruz çünkü. Çok güzel olsun. Hadi. Hadi vur lan. Ya oğlum onunla kurtardı. Hadi lan bu da atalım bari. Kontradan yemeyelim ya. Kontradan yemeyelim. Yapma yapma. Yapma yapma yapma. Yedik. Defansın beceriksizliği yüzünden. Yapma aynı şuttan. Helal lan David ya. Bu sefer kötü köşeye vurdu. O yüzden böyle oldu. Yoksa onu da atardı bu. Aldık da gidemeyiz ki. Oradan geçmez ya. Vallahi ne yapacağız bilmiyorum. Hayır hayır, oradan girmeyiz. O kadar da değil yani. Ya bu oyunun ayarını tam yapamadım herhalde. Arapası çok kötü atıyor ya. Ben bu kadar kötü arapası görmedim. Ay yedik vallahi. Tamam David helal olsun. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Yemeyelim oradan da. Her yerden aynı şut çekmeye başladı. 3 tane attı diye. Ne güzel güzel bir şut aslında. Vallahi ben plase vuruyorum. Bunu da kaleci kurtarıyor. Kafayı yersin. Her şeyi kurtarıyor adam.
Nasıl lan? Offside değildi. Vallahi offside değil gibi gördüm de. Offside'miş. Helal olsun. Aynı şut atmasın. Vallahi ikinci yarı çok sıkıcı geçti. Bir tane gol oldu sadece. Hadi oğlum. Oha. Biçtiler Trossard. Vallahi helal olsun, güzel oynadı arkadaş. Aynı şutlardan gol yemeseydik. Belki yenerdik de olmadı. Neyse. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Diğer videoda görüşmek üzere. Videomu beğeniyorsanız like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hangi oyun oynayayım, hangi futbolcularla oynayayım, FIFA 25, Futbol Menajer, FIFA 25 istiyorsanız hangi futbolcu kariyerini yapayım. Futbol Menajer diyorsanız hangi teknik direktör, hangi takım teknik direktörü olarak oynayayım. Onu yazabilirsiniz. Sizin yorumlarınıza bağlı. Hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.